Ne zaman açıklanır peki? Yani, e, sezon bitmeden olumlu bir haber gelebilir mi? Ne dersin Jesus'la ilgili?
Yani ben, e, ya bak şöyle söyleyeyim, hani Fenerbahçe'nin bu konuda bir fikir değişikliği olmazsa teknik direktör konusunda, yani İsmail Kartal'la ilgili bir düşünce ağır basmazsa, ki benim yine bildiğim kadarıyla şu anda böyle bir şey söz konusu değil. E, bunu da uzun zamandır söylüyordum. E, böyle bir şey söz konusu değil. E, böyle bir değişiklik olmazsa da ben yani şöyle söyleyeyim, sezon bitmeden açıklanacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Lig tamamlanmadan resmi olarak açıklanacağını düşünmüyorum ama biz bu haberi lig tamamlanmadan, e, veririz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Gözüken süreç, gözüken bu.
Hı hı.
E, ben iki hafta önce, yani başkan gitmeden üç gün önce ilk Jesus tarafına değişiklik var mı dediğimde bana yok dediklerinde, olumlu bir şey gelişmeden bahsetmiyoruz dedikten sonra olan görüşme, Porte Brezilya'da yaşananlar, artık başkanla yeni bir görüşme olacak olması derken dün bana şunu söylediler: artık pozitif bir yoldayız.
Hı hı.
Yani artık, e, olumlu bir yoldayız. E, bakalım, takip edeceğiz yani onu net bir şekilde söyleyelim.
Evet. Abdülkadir, senin de, e, herhalde soruna defalarca atmış, sordum, cevap almış olmuşsundur. Şimdi mi açıklanır yoksa lig bittiğinde mi? Bakalım göreceğiz. Peki İbre'nin başka bir teknik adama dönme ihtimali var mı Selim? O da sorular dahilindeydi. Şöyle yorum akışında bir yerde görmüştüm. Löw'e dönme ihtimali var mı? Başka sürpriz adaylar çıkabilir mi diyorlar biliyorsun. Pereira'da bir benzeri yaşandığı için herhalde soruyorlar.
Evet.
Ne dersin?
Şunu söyleyelim. E, yani Löw defteri kapanmadı. Yani Löw'le yapılan görüşmeler ama Löw işte bu konudaki tavrı Fenerbahçe'yi bu işten biraz şu anda uzaklaştırdı ve Jesus çok daha ön planda.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe, ya Jesus'la yapılan görüşmede bir pürüz çıkar, başka bir yere döner. Ama şu, şu anda böyle bir şeyden bahsedemeyiz. Başka isimlerle de temaslar oldu, aracılar üzerinden görüşmeler oldu. Burada bazı isimleri sarf ettim öncesinde. Şimdi tekrar etmek istemiyorum, ee, ama burada bazı farklı teknik direktör isimleri de, e, zikrettim. E, ama şu anda Jesus konusu pozitif gidiyor. Yani bu konu ve dediğim gibi başkan gidecek, görüşecek.
Hı hı.
E, belki de gitti. E, şu arada bir boşluktayız. Bu yayın yani çok boşluk bir döneme denk geldi. Öğreneceğiz. Ee, dediğim gibi şu anda farklı isimlerden çok fazla bahsetmemiz doğru değil. Çünkü, e, Madrid konusunun Sörloth'la bir alakası olduğunu sanmıyorum bu arada.
Evet.
Arada bir soru gördüm. E, çünkü Jesus konusu pozitif devam ediyor.
Hı hı.
E, eğer o görüşmeden negatif bir şey çıkarsa, yani Fenerbahçe bu konuda bir geri adım atarsa anca bu ihtimallerden bahsedebiliriz. Şu ana kadar da bundan, e, bir şey duymadım yani.
Hı.
Sörloth'la alakalı çok soru gelmiş söylediğin gibi bu Madrid meselesi var mı diye.
Evet. Yani benim benim bildiğim kadarıyla Sörloth'la ilgili şu ana kadar bir adım, bir girişim yok.
Hı. Hı hı.
Yani evet, haberler çıkıyor. Ee, Fenerbahçe'nin girişimde bulunduğu yönde saygı duyuyorum herkesin haberine. Ben çünkü şunu demiştim. Başkan geçtiğimiz yıl Sörloth'la birebir konuşuyordu. Transfer görüşmelerini birebir yönet, yani başkan ve Sörloth konuşuyordu.
Hı hı.
O yüzden bu adamın Türkiye'ye gelme ihtimali olursa Fenerbahçe yeniden bu konunun içine dahil olabilir demiştim. Bu ilişkiden dolayı.
Evet.
Ama şu ana kadar böyle bir şey duymadım. Hani bunu deyip de şey yapmak çok kolay. Hani var ilgisi nasıl olsa hani şey ama yok yani böyle bir şey henüz duymadım.
Hı hı.
Ee, başkasından rol çalmak istemiyorum ama ben gene de Sörloth'un bu Türkiye'ye gelme gelmeme mevzularıyla ilgili e, duyduklarım o kadar pozitif değil. Ben Türkiye'ye gelirim. Hani
Beşiktaş'ta da adı anılıyor biliyorsun.
evet, yani pozitif değil derken hani ben Türkiye'ye dönüyorum ruh hali de olmadığını duydum ben henüz.
Anladım.
Yani buradaki tekliflere muhtemelen daha sıcak bakacaktır. Çünkü artık iki tane kötü sezonu var. Hani Türkiye'den teklifleri çok daha e, sıcak bakacaktır.
Hı hı.
Ama ben henüz Fenerbahçe'nin bir ilgisi, bir girişimi olduğunu duymadım. Geçtiğimiz günlerde Devrim Rengi abimizle bir röportaj yaptı galiba Selahattin Baki ile. Or, galiba değil, yaptı. Galiba orada da tam tamamını izlemedim. Orada Selahattin Bey de e, biraz negatif konuşmuş. Benim bildiğim kadarıyla Sörloth'la ilgili henüz çok net bir girişim yok.
Peki. Tuncay yazmış, çekiliş nereden yayınlanıyor diye. Editör arkadaşlarımız, e, ay sonunda sizinle iletişime geçecekler eğer çekilişi kazanmış olursanız.
Videoların altında da yayınlanıyor sonuçlar. Sonra onu da söyleyelim yani.
Evet. Formayı da sonrasında gönderiyor oluyoruz ama videoyu beğenmeniz gerekiyor. Altına da yorum bırakmanız gerekiyor. Ee, bir de tabii Futbol Plus'a abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şartları sormuşlar da o yüzden tekrarlamak istedim. Ee, peki İsmail Kartal'ın kalma ihtimali tamamen ortadan kalktı mı takımın başında?
Yani tamamen ortadan kalktı diyemeyiz ama ya başkan şu anda bunu <laughs> düşünmüyor. Yani başkan İsmail Hoca ile devam etmeyi düşünmüyor. Yani Fenerbahçe'de ya her gün farklı bir güne uyu, yani Fenerbahçe değil, büyük takımların çoğunda böyle de Fenerbahçe'de e, biraz e, nasıl diyeyim, bu işler daha şey oluyor.
Hı hı.
E, şu anda yok yani başkanın düşüncesi yüksek profilli bir teknik adam getirmek. Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları çok soruluyor. Birazdan yanıtlarız onu. Hani onu da şey yapalım, tekrar etmeyin diye araya soktum. Ama e, şey nedir, neyden bahsediyordum, kafamda karıştı.
Tamam. İsmail Kartal'dan sen dağıldın bugün.
İsmail Kartal hocamızın, evet, e, yani devam edilme yönünde bir irade, bir düşünce yok.
<chuckles> Hı hı.
Ama e, bu süreci takip edeceğiz. Jesus sürecini takip edeceğiz. Şimdi bakın, bu iş pozitif diyorum. yüzde yetmişe çıktı diyorum. Masada bir şey olur. Bir konuda anlaşılamaz. Başkan Jesus'un Brezilya'daki açıklamaları ile ilgili bir şey der. Jesus ters cevap verir. İş bozulur. Olmaz. O yüzden ben hani İsmail Kartal defteri tamamen kapandı demek istemiyorum. Ama başkanın söylediklerinden, bizim öğrendiklerimizden yola çıkacak olursak şu anda bugün itibariyle İsmail Kartal'la devam edilmesi düşünülmüyor.
Hı hı.
Bunu söyleyebilirim.
Taraftarlar ne düşünüyor acaba? Onlara da soralım. Eee, <unintelligible> Hı.
Ya soralım. Hatta şey, e, rejideki arkadaşlar bir anket de açabilir hızlı bir şekilde.
Anket de başlatabiliriz.
İsmail Kartal'la devam edilmesini istiyor musun şeklinde.
Evet.
Hani daha net buradaki insanların, e, yorumunu almış oluruz.
Çok güzel olur. Eee, onu da yazabilirseniz, bir anket başlatabilirsek, eee, çok iyi olur arkadaşlar.
Şunu söyleyeyim.
İsmail Hoca'yla yola devam edilmeli mi yoksa, eee, Jesus mu gelmeli? Çünkü ya derbi maçından öncesine kadar biliyorsun çok söyleniyordu. Hani bu kadar paralar harcamaya gerek yok. İsmail Hoca'yla yola devam edilmeli diyenler vardı ya da daha A plus bir teknik adam gelsin diyenler vardı ama Ali Koç'un da işi çok kolay değil tabii bu anlamda karar vermek için.
Hı. Kesinlikle. Ya onu hep söylüyorum Çiğdem zaten.
Bakalım.
Hani Allah yardımcısı olsun diyorum. Yani gerçekten çok zor. Ne karar verseniz, hani bir de futboldan bahsediyoruz. Yani bir yuvarlak topla oynanan, e, oyundan bahsediyoruz.
Evet.
Çok zor ama bunu hep söylerken de, hep bu konuda kendisine dua ederken de şunu da ekliyorum.
Hı hı.
Başkan biraz kendisi bu ortamı kendini soktu. Onu da hep söylememiz gerekiyor.
Hı hı.
Ee, ama yani yapacak bir şey yok. Ee, bir karar verecek ve şu ana kadar da, e, dediğim gibi bu kararı yabancı yüksek profilli bir teknik adam yönünde.
Hı hı.